Boncuğun duvarda.
O zaman şu fotoğrafların oraya gidelim. Gidelim mi?
Ha burada tabii fazlası yok. Esasında çok fazlası var da kaldırılmış diğer evlerde.
Öbür evde mi? Evlerde.
Köyümüzdeki, memleketimizdeki, buradaki, İstanbul'daki. Şimdi bu benim, ha bunu alayım, bu Fatma ile dans ederken bu yeni neslin resmi, bir şey olmaz.
Onu sonra anlatırız.
Bu rahmetli babam.
Oo.
Bu en ufak kız kardeşim Canan.
Hii.
En büyük abim Cemal. Benim bir ufağım Cemil. Bu Fadime, bu ben, bu Arhavi Belediyesi'nde nikaha imza attığımız yıl.
Aa. Vay.
77.
Ablaya bak fiziğe.
Evet, evet. 77 yılında babam rahmetli oldu.
Saç şekli ne güzel, Fransızlar gibi ya, kıyafetler falan.
Evet. Evet. Bu Ayhan Işık.
Değil mi?
Evet.
Bıyıklar falan.
Bu İstanbul'a ilk geldiğimiz yıllarda Anadolu yakasında oturduğumuz evimizde işte daha birinci kasetim çıkmış, ikinci kasetim çıkmış, liselim unutulan
Seninle bir kalem, bir kağıt gibi, seninle bir defter, bir kitap gibi, seninle bir kalem, bir kağıt gibi, seninle bir defter, bir kitap gibi, birlikte yazmıştık kaderimizi. İlk aşkım, sevgilim, liselim benim. Birlikte yazmıştık kaderimizi. İlk aşkım, sevgilim, liselim benim.
yılların, duvardaki resimli yıllar.
Ay yıllarım, yıllar, yıllar,
Ya, çocuklarımız ufacık tabii.
Fotoğraflar eşliğinde anılara yolculuğumuz devam edecek. Ama o unutulmaz şarkıyı şöyle bir hatırlayalım mı, ne dersiniz?
Anlayıver benim birkaç sözümden, pişmanlık duyacak gönül senindir. Yıllar, yıllarım, yıllarım, yıllar senindir. Yıllarım, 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 yıllar senindir.
Ne yakışıklı adammışım ya.
yıllar senindir.
Bu daha nişanlıyken 76, 70 işte o 77'lerin başlangıcı köydeki Fadime'nin evi.
Bu ilk.
Devamlı gidiyordum daha böyle sarılayım diye böyle bir taraf.
Ay ne güzel ya.
Gibi gibi olaylar işte ya. O askerlik bağlama çalıyorum.
Nereden nereye?
Ve bugünlerden şu günlere.
Ya. O şey de garip. Çay fabrikası değil mi çalışıyordunuz?
Çok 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 tabii ben uzun yıllar 1975'te girmiştim imalatta.
Bir sürü çalışmışsınız.
O zaman şimdi teknoloji girdi artık, raylar, raylı sistemler falan. Biz o yüzlerce kilo çayları hep sırtımızda taşırdık. Üst katlara çıkartıp kıvırma üstünde işte makinelerin üstüne atardık süngülerle. Kamyonların üstünde çayları atardık böyle. Öyle çalıştım yani. İmalatta çalışıyorduk.
Çalışma düzenimiz de buydu. 6 ay çalışıyorduk. 120 günü doldurmamız lazımdı ki yıllık sigorta hakkımızı da elde edebilelim diye. Çok güzel yıllardı, çok güzeldi. Akşamları da müzik işte bir orkestramız vardı.
Emeklilik var mı?
Emeklilik olmaz mı ya?
Sigorta o zamandan başladığına göre siz ödemişsinizdir.
Hallet. Teşekkür ederim, sağ ol.
Evet.
Ödedik, ödedik. Biraz senden, biraz benden.
Ben de kaç? 2004'ten beri ben de SGK'lıyım.
Ya okumasaydık, ya okumasaydık. İşte yıllardan beri ya bize iş vermeselerdi, ya bizi sevmeselerdi, ya bizi dinlemeselerdi neyin hakkını elde edecektik?
Ya
Ya onun için şükretmek lazım.
hiçbir şey. Çok şükür her zaman.